Bu videoda size Arc Raiders'ta eğer wipe yaptıysanız veya oyuna sıfırdan başladıysanız nasıl hızlı bir şekilde tezgahlarınızı kasabileceğiniz ve envanterinizi doldurabileceğinizi göstereceğim. Wipe'ın ne olduğundan ve neden yaptığımızdan bahsedeyim. Wipe dediğimiz olay hesabımızın sıfırlanması. Tarkov oynadıysanız Tarkov'da hesabınız herkeste sıfırdan başlıyor ama herkeste. Arc Raiders'ta projeler kısmında yarattığımız bir kapsül var. Bu kapsülü gerekli itemleri vererek oluşturabiliyoruz. Wipe dönemi açıldığı zaman, yani sezon biterken o 4-5 günlük süreçte eğer siz bu kapsülü yaptıysanız wipe yapmaya hak kazanıyorsunuz. Ama isterseniz basmaya da bilirsiniz. Yani bu süre zarfında kararınızı veriyorsunuz. Artıları ne peki? Hesabımızı sıfırlamanın artıları ilk başta bu hurdacı, yani bizim horozumuzun maç bittiğinde bize daha fazla ham maddelerden vermesi. İkinci olarak normalde envanter değerimiz 280'e kadar çıkabiliyordu ilk sezonda ama ikinci sezonda wipe yapanlar için bu sayı artı 12 daha genişletildi ve 292 envanter değerine yükseldi. Maç sonlarında almış olduğumuz XP'lere artı olarak birazcık daha fazla XP kazanabiliyoruz maç sonlarında. Bu da bize 75 seviyeye kadar yükselirken daha hızlı bir şekilde yükselmemizi sağlıyor. Ve son olarak da eğer ilk sezonun sonunda wipe yapacağınız zaman envanter değeriniz ve aynı zamanda sağ üstteki paranızın toplamı 5 milyon ise 5 milyona kadar olan her 1 milyonda 1 skill point kazanıyordunuz. Yani 2 milyonda 2, 3 milyonda 3, 5 milyonda da artı 5 skill point kazanıyordunuz. Ve oyunu wipe yaptıktan sonra ilk açtığınız artı 1 skill point verdiği için totalde 75 artı 6'dan bu sezon wipe yapanlar 5 milyon para kastınızı varsayacak olursak 81 tane seviyeyi yetenek ağacında kullanabiliyorsunuz. Artıların yanı sıra eksileri neler? Envanterinizi tamamen kaybediyorsunuz. Her şey gidiyor ve onların size verdiği default en baştan başlıyorsunuz. Tezgahlarınızın normalde duyduğum kadarıyla ilk sezonda öyle bir söylenti vardı. Seviye 1 olarak kalacağı söyleniyordu ama biz bütün tezgahlarımızı kaybetmişiz ve hepsini sıfırdan yaratıp seviye 3'e kadar yükseltmemiz gerekiyor. Birazdan bu detaylardan bahsedeceğim size. Paramızı kaybettik klasik olarak anlayacağınız üzere ve en önemlisi de blueprintlerimiz. Blueprintler ne diye soracak olursanız blueprintler normalde bizim craftlayamadığımız itemleri oyun içinde bulduğumuz zaman haritadan çıkarabilirsek onları kendi tezgahlarımıza craftlamamızı sağlıyor kısaca. Ama bunları da kaybettiğimiz için total 75 tane var. İlk sezonda ben 60 küsür tane bulmuştum ve hepsi gitti. Kimisi ama yan hesabına aktarıp ekstra bulduğu blueprintleri tekrardan kendi hesabına aktardı. Böyle bir durum da var. Şimdi o zaman lafı daha fazla uzatmadan tezgahlarımızı nasıl hızlı bir şekilde kasabiliriz bundan bahsedeyim size. Bizim oyuna toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tezgahımız var. Bunlardan sadece tezgahın seviyesi artmıyor. Onun dışında hurdacıyı da geliştirebiliyorsunuz ki ben hala bitirmemişim. Bana soracak olursanız ilk olarak başlamanız gereken dönüştürücünün kendisi. Çünkü bu dönüştürücüyü yükselttiğiniz zaman diğer tezgahları geliştirmeniz için gereken itemleri buradaki dönüştürücü tezgahından craftlayabiliyorsunuz. Örnek olarak arc devresi. İlk olarak dönüştürücünün birinci seviyesinden başlayalım. Metal parça ve arc pili istiyor. Aşırı kolay. Arc pilini arkları öldürerek üstlerinden lootlayabilirsiniz. Aynı zamanda metal parçalar da haritanın her yerinde var. Gri silahlarınızı bozarsanız bunun sonucunda da metal parça kazanıyorsunuz ve zaten hurdacı da oyun sonlarında size veriyor. İkinci olarak tost makinesi, arc hareket pili ve son olarak da fireball burner dediğimiz ateş topu yakıcısı galiba Türkçesi de. Bunları da ikinci seviye için vermemiz gerekiyor. Tost makinesini tam hatırlamıyorum nerede olduğunu ama oyunu oynarsanız bir süre sonra buluyorsunuz. Bu çok zor bir şey değil.
Ama ark hareket pili birazcık sıkıntılı. Normalde dönüştürücünün içinde bunu craftlayabiliyorsunuz aslında. Ama bu itemi verdikten sonra dönüştürücüde açmaya hak kazanıyorsunuz. Yani siz bunu craftlamayı öğrenmeden vermeniz gerekiyor. Bunun da püf noktası, isterseniz yapmış bir arkadaşınızdan alabilirsiniz veya elektromanyetik eventi geldiği zaman geceleri oluyor. Elektromanyetik dalgadaki bütün ark kuryelerini lootlamanız gerekiyor. Bunları lootlarsanız yerdeki o dikey veya yatay ve aynı zamanda dörtgen şeklindeki bu ark kuryelerinden bu itemi bulabiliyorsunuz. Bu şekilde hiç uğraşmadan rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ve son olarak da bu ateş topu yakıcısı da bu hareket eden toplar size geldiği zaman önü açılıyor ve sonrasında ateş püskürtüyor. Bunları keserseniz de 8 tane almanız gerekiyor. Bunun sonucunda seviye 2 dönüştürücüyü tamamlamış oluyorsunuz. Seviye 3'e geldik. Motor, ark devresi ve bombardıcı hücresi istiyor. Şöyle motoru buraya geldiği zaman hurdalıkta arabaların önlerini lootlamanız gerekiyor.
Motor atsana bana şu an. Sen almadıysan.
Kaputlarını lootlarsanız bunların içinden düşebiliyor.
Onu ben alayım.
Ama burayı lootlarsanız çıkkir çıkkir yaparsanız rahat bir şekilde 3 tane toplayabilirsiniz.
Ben bitireyim, sana da aynı zamanda vereyim.
Veya burada bulamazsanız buradaki çıkış yerine gelirseniz buradaki arabaların önlerinde lootlayabilirsiniz. Bakın jeneratör binasının oradaki çıkış. İkinci olarak ark devresi gerektiğini söylemiştim. Ark devresi için dönüştürücüye gelirseniz burada ark devresini görüyorsunuz. Arkları kestiğiniz zaman burada ark alaşımları oluyor zaten. Ark alaşımları bütün arklardan hemen hemen hepsinden düşüyor. Bunları aldığınız zaman bunun karşılığına dönüştürebilirsiniz. Yani bunu seviye 3'te açıldığını zannetmiyorum. Seviye 2'de açılıyor olması lazım. Yanlış söylemeyeyim. Ama zaten eğer öyleyse de dediğim gibi elektromanyetik fırtına varken bütün kuryeleri lootlayın düşüyor. Ya da büyük bombardımancı yok atıyorum sıçrayıcıdan falan düşüyor bunlar. Ama seviye 2'de açılıyor olması lazım. Bunu direkt craftlayarak verebilirsiniz. Bu şekilde bunu üretiyorsunuz. Son olarak da bombardımancı hücresi. Bombardımancıyı kesmeniz gerekiyor. Çok zor değil kesmesi. Üstü uçan gözetleyicileri kesmeniz gerekiyor. Kapalı bir alana girmeniz mantıklı olur. Ağır silah mermisiyle tercihen örs kullanmanızı tavsiye ederim. Elinizde bomba varsa çok iyi olur.
Kestim kestim kestim.
Onu vura vura sonunda düşürüyorsunuz.
Süper.
Bomba da atabilirsiniz. Eğer varsa kurt sürüsü arkadaşınıza vesaire birinde varsa kurt sürüsü kullanarak da yapabilirsiniz. Bunu kestikten sonra bu itemi de bombardımancıyı buradan bulabilirsiniz. Bu şekilde dönüştürücünün 3 seviyesine tamamlamış oldunuz. İkinci olarak tıp laboratuvarından bahsetmek istiyorum size. Tıp laboratuvarını yapmak çok zor değil ama birazcık uğraştırabiliyor. Onları nerede bulabileceğinizi size söyleyeyim. Seviye 1 için 50 tane kumaş ve 6 tane ark alaşımı istiyor. Kumaşı zaten her yerde buluyorsunuz. Ark alaşımı da zaten arkları kestiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Seviye 1'ler bütün tezgahlar için çok basit. Seviye 2'ye geçtiğimiz zaman çatlamış biyotarayıcı, dayanıklı kumaş ve üçüncü olarak da tick pod diyor. Türkçesini hatırlayamadım. Çatlamış biyotarayıcıyı bulmak için yine ilk haritaya gidebilirsiniz. Baraja veya gömülü şehre gidebilirsiniz. Baraja giderseniz burada test binasına gidebilirsiniz. Bu şekilde birkaç kez deneyerek buradaki çatlamış biyotarayıcıyı bulabilirsiniz.
Çıkıyormuş, gel gel. Bence çıkıyormuş.
Aynı zamanda bu haritayı istemiyorsanız, gömülü şehir oynamak istiyorsanız da direkt hastaneye gidebilirsiniz.
Çatlamış bir tarayıcı.
Hastane birazcık daha zor oluyor çünkü kalabalık ve loot'u kırmızı olduğu için daha fazla insan geliyor.
Ve düştü, diğeri ipte, diğeri ipte, diğeri ipte.
İkinci olarak dayanıklı kumaş. Dayanıklı kumaşı yapması çok basit. Dönüştürücüye geliyorsunuz.
Ve burada normal kumaşınızı vererek karşılığında dayanıklı kumaş üretebiliyorsunuz. Tickpot dediğimiz keneler oluyordu. Keneleri hareket ediyorlar böyle beyaz küçük. Onları vurarak onların içinden sağlayabilirsiniz. Haritada hemen hemen her yerde çıkıyor. Yani birazcık kapalı alanlara girerseniz zaten göreceksiniz, sesinden duyarsanız. Onları da vurup loot'unu alırsanız bunun sonucunda seviye 2 ile tamamlamış oluyorsunuz.
Ben de vurdum.
Seviye 3 birazcık zaman alabiliyor ama size en kolay şekilde söyleyeceğim şimdi. Paslanmış kapalı tıbbi kiti diyor. Bunu az önce bahsetmiş olduğum hastanede ve aynı zamanda barajdaki o iki yerden bulabilirsiniz.
Çıkıyormuş, gel gel. Bende çıkıyormuş zaten.
Aynısını çatlamış biyo tarayıcı için de söylemiştim zaten. Aynı yerlere gidebilirsiniz. İkinci olarak antiseptik yine aynı yerde barajda çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bir iki tane kesin düşüyor her roundda. Onu alabilirsiniz oradan. Ve son olarak da gözlemleyici veya gözetleyici kasası olması lazım. Şimdi bu çok zor değil ama bunun kolay yolu var. Surveyor haritada spawn olduğu zaman yukarı mavi bir ışık gönderiyor. Işık durmadan, yani siz havaya baktığınız zaman o mavi ışığı görürseniz direkt onun orada olduğunu anlıyorsunuz. Ve birazcık fazla tanklıyor. O yüzden onu olabildiğince ağır mermi, dediğim gibi örs bu işler için en ideali.
İki oldum ben. Hadi bir tane daha da çıksın bitsin şu ya.
Ama her zaman böyle 2 3 4 tane düşmüyor.
Bana iki tane mi lazım? Yok, bana iki lazımdı galiba.
1 veya 2 de düşebiliyor.
Ben
O yüzden birkaç defa kesmeniz gerekebilir. Bu şekilde bunu da tamamlarsanız tıp laboratuvarının seviye 3'ünü de bitirmiş olacaksınız ve tıp laboratuvarı artık tamamen hazır olacak. Bir sonraki tezgahımız silahçı. Şimdi silahçının ilk seviyesi basit. Metal parçalar ve plastik parçalar diyor. Bunları oyunu normal bir şekilde oynarsanız bulabilirsiniz. Seviye 2'de paslanmış aletler, mekanik bileşenler ve son olarak da eşek arısı sürücüsü istiyor. Bunları bulmak kolay, çok zor değil. Paslanmış aletlerden başlayalım. Bunları ben daha çok baraj haritasına, daha çok barajdan bahsedeceğim size. Baraj haritasına geldiğinizde bakın şurada güç üretim tesisi oluyor. Bunun alt katına girdiğiniz zaman burada kahverengi kırılan kutular var.
tetikleme ve raid'de ben
Bu kutuların içinden lootladığımı hatırlıyorum. Buralarda biraz dolaşırsanız bunları bulabilirsiniz. Ben burayı kullandım diye dediğim gibi öyle hatırlıyorum. Başka yerlerde de çıkıyor. Ama benim ilk aklıma gelen o kahverengi kırılabilir kutularda. Metal parçalar ve kauçuk parçalar sayesinde mekanik bileşenleri üretebiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde bunu tamamlayabiliyorsunuz. Son olarak da eşek arısı sürücüsü gerekiyor. Eşek arılarını kesiyorsunuz ve düştüğü zaman onları lootluyorsunuz. Bunu da bulması çok kolay. Ama seviye 3 için aynısını söylemem, bu birazcık uğraştırıyor. Üçüncü seviyede paslı teçhizat dediğimiz, İngilizcesi Rusted Gear olan, normalde ilk sezonda bayağı bir zor bulunan, insanları hatta Reddit'e kadar düşmüştü bu itemin zor çıkması. Bunu bulmak çok basit aslında. Daha doğrusu aslında basit ama her zaman spawn olmayabiliyor. Yani biraz oynamanız gerekiyor. Yine baraja gidiyoruz. Çok zor değil. Baraja geldik. Bakın buraya geldiğimiz zaman biz daha önce motor için buraya gelmiştik ve aynı şekilde arabanın kaputunu arıyorsunuz. Bu şekilde araya araya bulabilirsiniz. Başka yerlerden de çıkıyor ama tam olarak hatırlamıyorum nereden çıktığını. Ama yine benim size tavsiyem arabaların direkt önlerini ararsanız burada veya aynı zamanda sol üstteki terk edilmiş arabaları bakarsanız önlerinden bu eninde sonunda çıkıyor.
Okey.
Bunu bulabilirsiniz. Yani çok o kadar zor değil bulması.
Beyler ölürseniz kaçarım bu arada.
Bir sonraki item gelişmiş mekanik bileşenler. Şu an benim karşımda duruyor zaten gelişmiş mekanik bileşenler. Fakat bunda şöyle bir durum var. Yine aynı yere geliyoruz. Dönüştürücünüzü yükseltmeniz gerekiyordu. Eğer dönüştürücünüzü yükseltmediyseniz bu büyük bosslardan düşebiliyor. Hangilerinden düştüğünü şu an hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Bu şekilde de gelişmiş mekanik bileşenini üretebilirsiniz. 4 adet nöbetçi ateşleme çekirdeği gerekiyor. Bu da oyundaki en zorlardan bir tanesi. Haritaların belli başlı yerlerinde bu sniper şeklinde taretler oluyor. Bunları ben size örnek olarak birkaç tanesini göstereyim aklımda kalanları. Yine barajdan gideceğim. Barajda haritanın Bu kısmında her zaman spawn olmasa bile lazeri var zaten. Oradan direkt görebilirsiniz. Bunu kestiğiniz zaman bazen çok alakasız yerlere düşüyor. Bulamıyorsunuz loot'unu ve aynı zamanda düşse bile içinden çıkmayabiliyor. Bunun en kolay ama en kolay yolu haritalarda hiç uğraşmayın. Yine elektromanyetik fırtına çıktığı zaman hangi haritada çıktıysa çok önemli değil. Bütün ark kuryelerini lootlayın. Ve bunun sonucunda da silahçınızda seviye 3 yapmış oldunuz. Sıradaki tezgahımız patlayıcı istasyonu. Patlayıcı bombalar oyundaki en önemli itemler. O yüzden bunu da fulllemeniz gerekiyor. Aynı zamanda tetikleme bombası itemini yaratırsanız oyunda 10 kat falan ileride oluyorsunuz. Çünkü oyundaki en güçlü bomba bu. Ve çoğu kişi de bunu kullanıyor. Seviye 1 gayet basit. Yine kimyasal istiyor bu sefer farklı olarak. Kimyasal ve ark alaşımı istiyor. Kimyasalları da haritada bulabilirsiniz rahat bir şekilde. Seviye 2 için ilk olarak 3 adet sentetik yakıt gerekiyormuş. Ufak bir dipnot daha vereyim. Celeste günlük olarak itemler oluyor. Bakın burada sentetik yakıt da var. Ben size bunu söylemedim ama sentetik yakıtı da buradan bulabilirsiniz. Bu detayı da geçmek istiyorum. Bazı itemleri haritada gezmek yerine direkt buradan da verebiliyorsunuz. Basit patlayıcılar diyor. Basit patlayıcıları kendiniz burada craftlayabilirsiniz. Dönüştürücüye geldiğiniz zaman basit patlayıcılar diyor. Sadece kimyasal kullanarak yapabilirsiniz ama haritayı gezerseniz bu itemi de bulması çok zor değil. Son olarak da patlayıcı tetik vardı. Bizim o kestiğimiz toplar vardı. Yanan toplar. Ya yanan toptan çıkıyordu ya da patlayandan çıkıyordu ama ben yanan topta oldu diye öyle diye hatırlıyorum. Patlayıcı tetikleri de alırsanız bunun seviyesini bir tane daha yükseltebilirsiniz. Seviye 3'teki 3 itemden ilki laboratuvar ayrıştırıcıları. Şanslıyız ki yine çok fazla gitmemize gerek yok ve haritada yine test binasına girebiliriz. Buradan lootlayabilirsiniz veya gömülü şehirde yine hastaneyi ziyaret edebilirsiniz. Bu itemi de bulması çok zor değil. 5 tane patlayıcı bileşiği diyor. Patlayıcı bileşiği bakın burada basit patlayıcılar. Öncesinde basit patlayıcılar bizden istemişti. Basit patlayıcı ve yağ gerekiyor. Son olarak 3 tane roketçi sürücüsü gerekiyor. Roketçi sürücüsü ilk başta zor gibi geliyor. Çünkü roketçiye karşı denk geldiyseniz direkt sizi kesiyor açık alanda kalırsanız. Ve agrosu çok uzun süre sürüyor. Bence oyundaki en güçlü bosslardan bir tanesi o, hatta en güçlüsü bence. Elektromanyetik fırtına varken yerde gömülü şekilde olan enkazlardan da yine aynı şekilde roketçi enkazı oluyor. Onların içinden de bu itemi bulabilirsiniz. Patlayıcı istasyonunda seviye 3 yapmış oldunuz. Şimdi sırada alet istasyonu var. Alet istasyonu ilk aşaması yine çok basit. Çok değinmek istemiyorum buna. Ark alaşımı, plastik parça vesaire bunları zaten yaptınız. Şimdi seviye 2'ye geçelim. 2 adet hasarlı ısı emici gerekiyor. Bunları bulmanız gereken yerler dikey şekilde kırılabilen dolaplar var. Onların içinden çıkıyor veya yanlış hatırlamıyorsam bilgisayarların içinden de çıkıyor. Ben size ilk haritada göstereceğim yine. İlk haritada araştırma ve idarenin üst katına çıkarsanız merdivenlerden en üst katta odalar var. Odaların içinden de kırarak bakabilirsiniz ve aynı zamanda oradaki bilgisayarları da lootlayabilirsiniz. Veya yine gömülü şehre götüreceğim sizi. Gömülü şehirde de rahat oluyor. Bakın burada uzay seyahati şirketi var ve araştırma merkezi var. Bu ikisinde de olması lazım. Yine kırılabilen itemler. İkinci olarak 5 adet elektrik bileşeni. Hemen tekrardan dönüştürücüye geliyoruz.
Ve bakın burada elektrik bileşenini görüyorsunuz. Plastik ve kauçuk istiyor. Yapması inanılmaz basit. Muhbir tarayıcısı gerekiyor son olarak da. Muhbir tarayıcısı haritada yukarıda düt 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 ötüp diğer arkları çağıran bir ark türü var. Bunu kesmesi basit aslında ama bazen çok fazla tanklıyor ve zor oluyor. Ağır merminiz varsa çok rahat bir şekilde hızlı kesersiniz. Ama hafif mermiyle de kesebiliyorsunuz. Hızlı atış etmeniz gerekiyor fazla. 3 adet yanmış anakart diyor. Yine aynı şekilde demin bahsetmiş olduğum gömülü şehir ve aynı zamanda bu baraj haritasında bulabilirsiniz. O kır ve ara dediğim yerde yanmış anakart da oluyor. Yanmış anakartı böyle bulabiliyorsunuz. Bilgisayarların içinden de çıkabiliyor. Oraya da bakabilirsiniz. 5 adet gelişmiş elektrik bileşeni diyor. Biz daha önce bunu geliştirdiğimiz için gelişmiş elektrik bileşeni. 4 adet sıçrayıcı vurucu birimi gerekiyor. Sıçrayıcı bu örümceğe benzeyen büyük olan. Hiç korkmanıza gerek yok. İlk başta ben çok tırsıyordum. O kadar kolay kesmesi. Yine elinize bir örs aldınız. Bir tane de bomba aldınız. Hatta yanıcı bomba oluyor. Yanıcı bomba alırsanız o Blaze Grenade dediğimiz o yanıcı bomba sayesinde onu attınız ve iki kişiyseniz iki kişi daha rahat olur. Direkt örslerle sıkarsanız çok rahat bir şekilde keseceksiniz. İçinden de 4 tane çıkmıyor. Sayısını tam bilmiyorum ama bir iki tane kesin çıkıyor. Ve bu şekilde stratejiyi de yaptınız. Alet istasyonunda seviye 3 yapmayı başardınız. Hurdacıya geçmeden önce teçhizat istasyonundan bahsetmek istiyorum size. Seviye 1 için plastik parça ve kumaşları verdik. Seviye 1'imiz gayet basit. Seviye 2'ye geçelim. 3 adet güç kablosu diyor. Yine aynı şekilde baraj haritasına gelirseniz barajda yine üst kata çıkıp buradan bulabilirsiniz. Çok fazla çıkıyor. Hiç böyle dert edecek bir item değil ya. Benim anlatmama bile gerek yok güç kablosunu. Gömülü şehre geldiği zaman yine uzay seyahati ve aynı zamanda araştırma merkezinde bulabilirsiniz. 5 adet elektrik bileşeni demiş. Biz zaten elektrik bileşenini çok rahat bir şekilde craftlayabiliyoruz. O yüzden elektrik bileşeni burada. 5 adet yaban arısı sürüsü diyor. 5 adet yaban arısı sürüsü bizim o uçan ark türü. Bunu keserseniz bunların içinden düşüyor zaten. Seviye 3'ün ilk itemi endüstriyel pil. Endüstriyel pilin nerede olduğunu açıkçası hatırlamıyorum. Yanlışım varsa düzeltin ama yine arabaların önlerinden çıkıyor muydu? Sanki çıkıyordu. Hurdalıkta biraz bakınırsanız burada hurdalıkta lootlanacak bayağı yer var. Arabalardan çıkıyor olması lazım. Arabaların buradan çıkabilir. Ve son olarak da burada da vardı diye hatırlıyorum. Yani burası, burası ve bu hurdalık kısmını ziyaret ederseniz araştırma ve idarede tam hatırlamıyorum olduğunu, buradan kesin çıkıyor. 5 adet gelişmiş elektrik bileşeni dediği zaman gelişmiş elektrik bileşeni burada, elektrik bileşenini hiç uğraşmanıza gerek yok haritada aramaya. Buradan craftlayabilirsiniz. 6 adet burç hücresi diyor. Burç hücresi, burç birazcık zor olabiliyor kesmesi ama yine elinizde örs, ağır silah varsa rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Ve burcu kestikten sonra da içinden burç hücrelerini topluyorsunuz ve bu şekilde seviye 3'üne tamamlamış oldunuz.
Buldum ben bir tane.
Son olarak bahsetmediğim hurdacı kaldı. Hurdacıyı aslında başlarda yapmanız da mantıklı olabilir dönüştürücüden sonra. Çünkü ham maddeyi daha fazla veriyor size ki bakın ben zaten hala bitirmemişim burada. Bunda daha çok meyve toplamamız gerekiyor. Meyve, sebze. Bunları da nasıl yapacağınızı anlatayım. Şimdi seviye 1'de köpek tasması istiyor. Köpek tasması için gömülü şehre girip gömülü şehirde bakın burada Grandioso diyor. Benim aklıma ilk gelen yer Grandioso. Grandioso'da rahat bir şekilde her seferinde buluyorum diye hatırlıyorum.
Keşke yapmasaydım.
Yani her seferinde olmasa da çok fazla çıkıyordu. Metaforge sitesine girdiğimiz zaman Metaforge'da oyunla alakalı bayağı bir bilgi bulabilirsiniz. Ben burada haritalara gireceğim şimdi. Atıyorum gömülü şehre girdim. Şimdi burada interaktif harita var. Ben buradaki her şeyi gizli yapıyorum, tamam mı? Gizli yaptım, gizli yaptım. Şimdi oyunda belli saatlerde hasat zamanı geliyor. Hasat zamanında haritada her zaman aynı yerde spamlanan Daha doğrusu her zaman aynı yerde olan ama bazen o yerlerde spawn olmayan sepetler oluyor. Burada geliyorsunuz ve burada basket yazıyor. Bakın basketi seçiyorsunuz. Hasat zamanı varken bu itemler burada spawn oluyor. Ama bakın her zaman bu burada spawn olmayabilir. Yani şöyle spawn olduğu zaman burada oluyor ama spawn olmama ihtimali var diyeyim. Siz demek istediğimi anladınız. Direkt bunları lootlarsanız hasat zamanı hiç öyle tek tek itemleri aramadan, yok limon, kayısı ağacı, yok ilk haritaya git, ikinci haritaya git falan uğraşmadan yapabilirsiniz. Hasat zamanı belli saatlerde belli haritalarda oluyor. Oyun oynarken yanda bu interaktif haritayı açmanızda fayda var. Seviye 3 için dikenli armut, zeytin, bir adet kedi yastığı istiyor. Sebze ve meyveleri anlattım size. Çok fazla dolaşmaya gerek yok. Kedi yastığını yine Grandioso'ya gittiniz. O lootlanabilir olan her yeri lootladınız. İşte dolapları açtınız vesaire. Buradan rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bunu da tamamladığınız zaman hurdacının seviye 3'ü bitmiş oluyor. Seviye 4'te 3 adet çok rahat yastık var. Çok rahat yastık. Yine çok uzağa gitmenize gerek yok. Grandioso apartmanında bunu bulabilirsiniz. 12 adet mantar ve 12 adet kayısı diyor. Ama dediğim gibi uğraşmanıza gerek yok. Çünkü hasat zamanı geldiğinde sepetlerin içinde yüklü miktarda oluyor. Yaklaşık 100K'lık falan satış yapabiliyorsunuz çıktığınız zaman dolu bir şekilde. O yüzden sadece bu itemleri toplamakta kalmayın. İşiniz bittiği zaman bu itemleri para kasmak için de meyve sebzeleri kullanabilirsiniz. Şimdi bütün tezgahları en hızlı şekilde seviyesini yükselttiniz ve hazır hale geldiniz. Şimdi tezgahların yanı sıra bir önemli şey de yetenek ağacımız. Yetenek ağacında bir tane doğru yok. Farklı yollar izleyebilirsiniz. Ben size kendi yetenek ağacımı göstermek istiyorum. Bakın burada Raider yetenek ağacımda. Ben ilk olarak bu hünerli tırmanıcıdan maraton koşucusu ve genç akciğerlerin hepsini fullledim. Çünkü ilk başladığınızda ki önce wipe'dan önce oynuyorsanız ve ilk kez oynamıyorsanız inanılmaz yavaş kalıyorsunuz. Çok hızlı stamina bitiyor. Her ne kadar adrenalin iğnesi kullansak da yetmiyor. O yüzden bunları tamamlıyoruz. Bu şekilde başladık. O artı 5'iniz de varsa bunlara vermenizde fayda var. Benim yapmayı düşündüğüm ağaç bu şekilde. Yani dediğim gibi bir tane doğru yok burada ama bakın mesela burada yeşile normalde daha fazla gitmemiştim ama buradaki silah taşıdığınız zaman silahın ağırlığının daha az olması, yani silahın ağırlığı daha fazla sizin ağırlığınızı etkilemiyor. Bu iyi bir beceri bence, iyi bir skill. Bunu yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda burada çoğu kişinin arada kalmış olduğu, bakın burada bu bizim security güvenlik ihlalleri var. Burada aslında çelişkili olan bu en sağ üsttekine gitmek ya da gitmemek. Eğer buna gitmeyi tercih ederseniz bakın burada güvenlik ihlali diyor. Burada kırılamayan, açılamayan dolaplar var. Bunları sadece bu skill'e sahip olan kişiler açabiliyorlar. Bu rotayı izlemek size kalmış. Eğer istiyorsanız buna gidebilirsiniz ama karşında 37 tane burada vermeniz gerekiyor ki bunu açabilirsiniz. 36 artı 1'den 37. Bu bayağı bir sizi zorluyor. Ama eğer memnun kalmazsanız ve değiştirmek isterseniz ağacınızı R tuşuna basarsanız yeteneklerinizi sıfırlayabiliyorsunuz. Benim şu an 80k çünkü 34 tane beceri açabilmişim ama 70 tane olduğu zaman 150k'ya kadar, 150k ya da 180k falan maksimum para veriyoruz.
Bu şekilde sıfırlayıp tekrardan inşa edebiliyoruz yetenek ağacımızı. Benim ağacım 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olacak. Denemelerden bahsetmiştim size nasıl çalıştığından. Denemelerde burada bu görevleri yapmanız gerekiyor. Bu görevleri yaptığınız zaman daha yüksek seviyelere çıkabiliyorsunuz. Sezon sonunda nerede bitirirseniz o ödülleri alıyorsunuz. Açıkçası skinler beni çok tatmin etmedi. O yüzden yani yapmayabilirsiniz de ama şöyle hepsinden 3 yıldız almaya çalışın. Çünkü 3 yıldız aldığınız zaman veya 2 yıldızlarda da bazen atıyor. Blueprint atabiliyor. Yani sıralama kasmıyor olsanız bile bunları her hafta 3 yıldız almaya çalışın. Gece girin ve 3 kişi girin. Daha rahat oluyor. Daha fazla puan kasıyorsunuz. Daha rahat oluyor demeyeyim. Daha fazla puan kasıyorsunuz. Bunları her hafta yapmaya çalışın. Sıralama önemsemiyorsanız bile. Öyle söyleyeyim. Son olarak da size envanterinizi nasıl daha boş bir şekilde bırakabilirsiniz ondan bahsedeyim. Burada bakın ben burada değere göre, enderliğe göre sıralıyorum. Benim burada Apelion çıkarmışım. Kancı çıkarmışım. Şimdi burada tek tek gidelim. Yükselticiler. Yükselticiler burada yani bunları tutabilirsiniz. Oyuna gireceğiniz zaman yükselticiler gerekiyor zaten. Buna çok değinmeyeceğim. Kalkanlardan orta veya ben ağır kullanıyorum şu an. Artık o hafifi kullanmıyorum. Hafif kullanmadığım için hafif bulduğum her zaman satıyorum veya dönüştürüyorum. Çünkü işime yaramıyor. Silahlar. Eğer kullanmayacağım seviye 1 silah varsa veya seviye 1 kırık bir silah varsa olabildiğince dönüştürmeye çalışıyorum bunu mesela. Buraya girip bunu dönüştürdüğünüz zaman bunları bulabiliyorsunuz. Daha mantıklı oluyor. Ben olabildiğince yerden almaya çalışıyorum. Yani PvP yaparak silah kullanmaya çalışıyorum. Yani çok fazla mesela torrente kullanmıyorum. Kullanmayacak olursam ya çift silah girerim envantere boşaltmak için veya direkt sağ klikle dönüştürürüm veya paraya ihtiyacım var satarım. Ama bu tarz şeylerde paraya ihtiyacınız olacağını düşünmeyin. Silahları tutun. Mermi. Mermi ile alakalı şunu söyleyeceğim. Bak envanterde en fazla gereksiz yer kaplayan şey mermi. Mesela mermi, ben bunları çok rahat bir şekilde craftlayabiliyorum zaten. O yüzden envanterinizde yer açılmasını istiyorsanız bu büyük mermiler dışında geri kalan hepsini satabilirsiniz. Raid'e gireceğiniz zaman mermileri almakta yarar var. Onun dışında tutmayın burada. Silah modları için şunu söyleyeceğim. Silah modlarını böyle bırakmak yerine, şimdi benim yerim kalmadığı için söylüyorum ama mesela buraya geldiniz, atıyorum bu silahı seçtiniz ya da shotgun seçelim. Var mı shotgun'ımız boş? Şu an benim bütün silahlarım dolu mu? Hayır, bu değil. Bakın burada bu silahı seçtim. Burada üstüne geldiğim zaman bunu takabiliyorum ve bunu takabiliyorum. 3 tane takabildim silah. Bu bana 3 tane alan kazandırdı. Yani silahım orada boş duruyorken buradaki silah modlarını burada tutmak yerine silahın üstüne koyarsanız artı 3 yer daha kazanabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada da kullanacağınızı düşünmediğiniz item varsa ya dönüştürün, mesela bu. Geri dönüştür. Kullanmayacağım yani. Düz bandajı ne yapayım? Anahtarlar kesinlikle tutun. Burası birazcık karışık. Yani burayı ben size anlatırım ama oyunu birazcık oynamanız lazım. Mesela burada bakıyorum. Buradaki çoğu item bana gerekli. Yani ham neyin gerekli neyin gerekli olmadığını saatlerimi verdiğim için artık biliyorum. Mesela bunlar gerekli. Ben olabildiğince gerekli itemleri tutuyorum. Bu görmüş olduğunuz gelişmiş ark güç pilini dönüştürerek oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bundan 5 tane yaptığım zaman bundan 10 tane yapıyor. Ama 10 tane yaparsam 2 yer kaplamış olacak. O yüzden o şekilde bırakıyorum. Böyle böyle. Son olarak da buradaki meyve ve sebzelerimi görüyorsunuz. Bunları da şu an sadece hurdacıyı bitirmek için tutuyorum. Onun dışında işim bittiği zaman buradaki hepsini satabilirsiniz.
Ve bunun dışında son olarak da bahsetmek istediğim şey projelerden bahsetmek istiyorum. Projelerde bunu yaptıysanız titrek alevler vardı. Bu Christmas için yeni güncelleme gelmişti. Burada geldi. Bunu yapmayabilirsiniz. Bu size kalmış sefer. Bu sefer bizim demiş olduğum size wipe vardı ya oyunda, wipe sezon 1'den 2'ye geçerken yaptığımız. 60 gün sonra gelecek. Bakın ekranda zaten 56 gün kaldığını sağ üstten görebiliyorsunuz. Yani 56 günümüz var. Bunu yapmak için herhangi bir acelem yok ama envanteri dolan arkadaşlar varsa bunları yavaş yavaş vermekte fayda var. Bu şekilde bunları verirseniz envanterinizde yer açılır ve bu wipe geldiği zaman bunları tamamlamış olmanız gerekiyor. Ama 56 gün var dediğim gibi. Envanteriniz dolduğu zaman bunları gönderebilirsiniz ve bu şekilde yer açabilirsiniz. Wipe yapmanızı tavsiye ediyorum düzenli oynuyorsanız. O yüzden bu seferi tamamlamak 56 gün içinde gerekiyor. Böylelikle Arc Raiders'ta wipe sonrası veya oyuna yeni başladıysanız envanterinizi nasıl hızlı kasabilirsiniz, yetenek ağacını nasıl yapabilirsiniz ve aynı zamanda envanterinizi nasıl değiştirip para kasabileceğinizi anlatmaya çalıştım size. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zile basarsanız da videolar geldiği gibi ulaşabilirsiniz. Kick'te canlı yayında oynuyorum oyunu zaten. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımı uzun saatler oynuyorum. Yayınlara katılabilirsiniz. Aynı zamanda FIFA videolarını izlemek istiyorsanız da geçtiğimiz günlerde yapmış olduğum TikTok FIFA hileleri videolarını izlemediyseniz de buradan videoya ulaşabilirsiniz.